Herkese selamlar. Bugün sizlerle Genshin'in dört nokta dört yamasındaki bir gizli görevi yapacağız. Şu anda zaten ekranda bu görevi yapabilmek için gereken gerekli gereksinimi görüyorsunuz. Görevi tamamladıktan sonra buradaki konuma geleceğiz. Ve arka tarafa döndüğünüzde bakın burada bir tane büyük abilerden göreceğiz. Görevimiz tabii ki de bunu kesmek. Ama tabii ki bir kere kesmeyeceğiz. Toplamda üç kere kesmemiz gerekiyor. Bu arada yaratık sizde gözükmüyorsa yapacağınız şey haritayı açıp uzak bir yere ışınlanmak. Tekrar geri geldiğinizde burada yaratığı göreceksiniz. Tabii ki bundan önceki görevi, yani gereksinim görevini yaptıysanız. Evet, ilki zaten o kadar zor değil. İkincisi içinse şöyle bir şey yapacağız. E S C'ye bastık. Oyundan çıktık ve oyuna tekrar giriş yaptık. Yaratığımız tekrar spawnlandı ama tabii ki ekstra özelliklerle beraber, yani az önce kestiğinizde benzemiyor. Ama tabii ki yine o kadar zorlayıcı değil. Son bir kez daha oyundan çıkış yaptık ve tekrar girdik. Yaratığımız yine spawnlandı ama bakın bu sefer altında aura var. Yani yine savaştığımızdan biraz daha farklı. Evet, kestiğimizde bu şekilde başarımı da aldık. Videoyu da burada bitirelim. Beğendiyseniz like atmayı ve destek için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.